Nevşehir İl Özel İdaresi tarafından yapılan açıklamaya göre Merkez Göreme geçişini sağlayan 4,5 kilometre uzunluğundaki yolun yapılacak olan asfaltlama çalışması nedeniyle kapatılacağı ifade edildi. Yapılan açıklamada İl Özel İdaremiz yol ağında bulunan Merkez Göreme geçişini sağlayan 4,5 kilometre uzunluğundaki yolumuzun bitümlü sıcak asfalt kaplama çalışması idaremiz ekiplerince yapılacağından 12 Temmuz 2024 tarihi itibariyle yol trafiği kapatılacaktır denildi.